Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, Türk Sırları. Sizin için özel bir haberim var. Bugün size bir mesaj göndereceğim, ancak öncelikle kanalıma abone olmanız ve beğen butonuna tıklamanız gerekiyor. Altında. Beni gerçekten mutlu ederdi. Duygu her kelimede hala hissediliyor. Her bakış, her hareket. İlk çocuğunun doğumundan birkaç gün sonra Barış Baktaş sessizliğini bozmaya ve bir şeyler vermeye karar verdi. Kariyerinin en dürüst ve duygusal röportajı. Sıcak bir tonda, titrek bir sesle ama minnettarlıkla dolu. Oyuncu, hayatının sonsuza dek değişmesinden bu yana hissettiklerini şöyle itiraf etti. Oğlum beni baba yaptı ama Yağmur bana hayat verdi. Şu anda ülke çapında dolaşan bu sözlerle Barış, şöhretin, ödüllerin veya başarının ötesine geçen bir hikayeyi özetledi. Şov dünyasının parlak ışıkları. Bu bir aşk hikayesi. Dönüşüm ve kurtuluş. Çünkü eğer aktör bir şeyi açıkça ortaya koyduysa, o da hayata gelmektir. Oğlunun ölümü ve Yağmur Yüksel aşkı onu bambaşka bir adam yapmıştır. İstanbul'daki evinde, bahçelerle çevrili sakin bir villada gerçekleştirilen röportajda üçünün şu an nerede yaşadığını anlatan Barış, samimi bir şekilde konuştu. Yanında bir fotoğraf var. Yeni doğan bebeğini kucağına aldığı karede Yağmur, hayatını dolduran sessiz mutluluğu yansıtıyordu. Hiçbir zaman bir şeyin beni bu kadar derinden değiştirebileceğini düşünmemiştim. Ama duyduğum gün, oğlumun ilk ağlamasında her şeyin değiştiğini fark ettim. Daha önce yaşadıklarım sadece bir önsözdü. Ve Yağmur'u gördüğümde, yorgun ama gülümseyerek, ayakta kalmamın sebebinin o olduğunu fark ettim. Oyuncu, doğum anını hem gurur hem de duygu karışımı duygularla anlattı. Gidemedim. Odadan. Hareket edemedim. Korku ile mutluluk arasında kalmıştım. Onun mücadele ettiğini, ağladığını, gülümsediğini gördüm ve bir mucizeye tanık olduğumu biliyordum. Karar verdiklerinde, oğlumuzu kucağıma aldığımda bir bebek gibi ağladım. Ama Yağmur'a bakınca daha büyük bir şeyin farkına vardım, o olmasaydı, kendi